Hayvanlar. Tatlı at. Biz bunu besledik siz yokken. <laughs> Sallanıyor ve sallanıyor. Bu arada atı çarpabilirim. Sallanıyor. Necmi ile ASMR. Şuna ver. Şuna ver, şuna.
Oh.
Şuna ver.
Tamam. İttiriyor ki Necmi onu. Necmi ya? Yavru falan değil.
Ama herkesin ASMR'si.
Koça sataşamıyor bak. Koça sataşamıyor.
Lan yeme. Kokla. Kokla. Güzel kokuyor mu? Arkadaşlar cips.
Ata verelim odun. Aa, daha var değil mi?
Cips kokutuyorum.
Daha var, daha var.
Oh, burnuna değdi yanlışlıkla. Oh, bunlar burnuna değdi diyor. Dur.
Tamam, videoyu durdur. Odun yiyor.
Odunları at yiyecek.
Ama zararlı da boşver. ASMR.
Gelmeyin, size yok.
Ah, baktı yanlışlıkla. Yemiyor mu? Bizim karpuzumuz vardı.
Şunlar geldi.
Bizim karpuzumuz vardı.
<laughs> Kerem bir şunu tutsana.
Aa, yavru geldi.
Oo.
Tamam be.
<laughs> Tamam. Aşkım ben sana sonra vereceğim. Oy Kerem. Bu çok fena. Bunu yanından götür, bir şey yap.
Ata da bunu yediriyoruz yazık.
Sakın sinirlenme.
Al sen bunu ye.
Aha, Necmi geldi. Kerem, Necmi geldi. <laughs> Arkadaşlar bunun kurbanı kalın. Bu çok sinirli.
Bak koçu bile ettiriyor korkmadan.
Al.
ASMR'i kapat video.
ASMR. Oh. Yemiyor ki bu. ASMR.
Bir videoya var mısın? Gel bak.